Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder. İyi seyirler dileriz. Erdoğan'dan son dakika açıklama. Yakalayıp hesaba çektik. Yakında açıklayacağız. Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanı Erdoğan, FETÖ'den önemli bir ismi de yakaladık. Şu anda elimizde. Hesaba çektik. Yakında açıklayacağız dedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, FETÖ'nün önemli bir isminin yakalandığını açıkladı. Terör örgütü PKK'ya yapılan operasyonların sürdüğünü hatırlatan Erdoğan, Sofi Nurettin'i bitirdik. Kandil'i de çökertmemiz lazım dedi. Erdoğan, FETÖ terör örgütüne dair yaşanan yeni gelişmeyi de FETÖ'den önemli bir ismi de yakaladık. Şu anda elimizde. Hesaba çektik. Yakında açıklayacağız sözleriyle açıkladı.